Bir gün bilge bir adam, Allah'a dua etti ve cennet ile cehennemin nasıl olduğunu görmek istediğini söyledi. Bir gece rüyasında bir melek onu alıp önce cehenneme götürdü. Cehennem büyük bir salona benziyordu. Ortada dev bir kazan vardı ve içinde en lezzetli yemekler kaynıyordu. Ancak etraftaki insanlar açlıktan ve zayıflıktan perişan haldeydi. Hepsinin ellerinde uzun kaşıklar vardı. Fakat kaşıklar o kadar uzundu ki hiçbir şekilde kendi ağızlarına götüremiyorlardı. İnsanlar birbirine kızıyor, bağırıyor ve kavgalar ediyordu. Herkes açlıktan acı çekiyordu. Bilge adam bu manzara karşısında içini bir hüzün kapladı ve oradan ayrılmak istedi. Daha sonra melek onu cennete götürdü. İlginçtir ki cennet de benzer bir salondaydı. Ortada yine dev bir kazan ve aynı uzun kaşıklar vardı. Ama burada insanlar neşeliydi, yüzleri gülüyordu ve karınları toktu. Bilge adam şaşkın bir şekilde, "Buradaki fark ne? Her şey aynı görünüyor ama sonuç tamamen farklı" diye sordu. Melek gülümsedi ve şöyle dedi: "Cehennemde herkes yalnızca kendisini düşünür, bu yüzden aç kalırlar. Cennette ise insanlar birbirini düşünür. Uzun kaşıklarla yemeği birbirlerine uzatır, birbirlerini doyururlar. İşte cenneti cennet yapan şey, bencillik yerine paylaşmayı seçmektir." Bu hikaye, cennet ve cehennemin sadece fiziksel bir yer olmadığını, insanların davranışlarıyla da şekillendiğini öğretir. Paylaşmak, yardım etmek ve kardeşlik duygusu bir toplumu cennet gibi yapabilir.